بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammedin ve accil faracahum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna. Allahu Teala'nın tevfiki, Hazreti İmam Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in yardımıyla Kur'an-ı Kerim huzurunda dersimize başlıyoruz. Birinci dersimizin konusu harfler ve harflerin yazılış şekilleri. Kur'an alfabesi yirmi sekiz sessiz harften oluşmaktadır. Bu harfler belli işaretlerin yardımıyla okunmaktadır. Harflerin tamamı sessizdir. Birinci harfimiz tabloda gördüğümüz gibi elif harfidir. Kur'an-ı Kerim harfleri tek başına yazıldıklarında harf olarak yazılışlarıyla, başta yazıldığında tabloda görüldüğü gibi başta yazılış şekliyle, ortada yazıldığında ortadaki yazılış şekliyle ve sonda yazıldığında sondaki yazılış şekliyle yazılmaktadır. Yine Kur'an-ı Kerim sağdan sola doğru yazılan bir alfabe ile yazılmıştır. Birinci harfimiz elif harfi düz bir çizgi şeklindedir. Elif harfi başta yazılırken kendisinden sonraki bir harfle birleşmemektedir. Ortada yazıldığında elif harfi kendisinden önceki harfle şekilde görüldüğü gibi bir birleşme işareti ile alt tarafından, harfin alt kısmından birleşmektedir. Elif harfi sonda yazıldığında kendisinden önceki harfle yine aynı şekilde harfin alt kısmından bir birleşme işaretiyle birleşmektedir. Elif harfi tabloda görüldüğü gibi bazen hemze olarak da yazılmaktadır. Hemze olarak yazıldığında tek başına bu şekilde, başta, ortada ve sonda yazılışları bu şekilde yazılmaktadır. Elif harfi harflerin uzatılması esnasında ağız ve boğaz boşluğundan çıkan bir sestir. Ağız ve boğaz boşluğundan çıkmaktadır elif harfi.
Bir sonraki harfimiz Bey harfidir. Bey. Bey harfi dudakların birbirine kuvvetlice kapanmasıyla çıkan ince bir harftir. Bey. Bey. Bey harfi altında tek noktası olan bir harftir. Harfimizin bir tane noktası var ve harfin altında bulunmaktadır. B harfi harf olarak tek başına yazıldığında şekilde görüldüğü gibi yazılmakta. Başta yazıldığında ise harfin noktası ve belli bir bölümü korunmakta. Kendisinden sonraki harfle de bu şekilde görülen bir birleşme işareti ile birleşmektedir. B harfi yine ortada yazıldığında kendisinden önceki ve kendisinden sonraki harflerle birleşmekte. Yine harfin tek noktası harfin altında bulunmaktadır. B harfi sonda yazıldığında yine harf olarak yazılışı yazılmakta. Kendisinden önceki harfle şekilde görüldüğü gibi bir birleşme işaretiyle birleşmektedir. Diğer bir harfimiz B harfi ile şekil olarak aynıdır. Tek farkı noktalarının iki tane olması ve üzerinde olmasıdır. Harfimizin ismi Tey. Tey harfi dilin ucunu üst ön dişlerin orta kısımlarına vurmak suretiyle çıkan ince ve keskin bir sestir. Tey, T, T. Harf olarak yazıldığında yine B harfine benzer bir şekilde bu formda veya yuvarlak olarak yazılırsa şekilde görüldüğü gibi yazılmaktadır. Başta yazıldığında iki noktalı bir harf ve kendisinden sonra birleşme işaretiyle bu şekilde yazılacaktır. Yine T harfi ortada iki tane noktalı ve kendisinden öncesi kendisinden sonraki harfle bu şekilde birleşecektir. Sonda yazıldığında ise T harfi yine şekilde görüldüğü gibi harf olarak yazılışın aynısı, yalnızca tek bir farkla kendisinden önceki harfle birleşme işaretiyle bu şekilde yazılacaktır. T harfi sonda yazıldığında yuvarlak formda bu şekilde yazılacak ve kendisinden önceki harfle de alttan çıkan bir çizgi yardımıyla birleşecektir.
Bir sonraki harfimiz Sey harfidir. Sey harfi peltek bir harftir. Sey, Sey. Sey harfi dilin ucunu ön dişlerin arasından hafifçe dışarı çıkarıp üst ön dişlerin ucunu dilin üst kısmına değdirmek suretiyle çıkarılan ince ve peltek bir sestir. Sey harfi ince ve peltek bir sestir. Sey harfi harf olarak yazıldığında bu şekilde, başta yazıldığında kendisinden sonraki harfle yine bu şekilde birleştirilerek yazılır. Ortada yazılış şeklinde yine kendisinden önce ve kendisinden sonraki harfle bu şekilde birleştirilir. Sey harfi sonda yazıldığında harf olarak yazılışın aynısıdır. Kendisinden önceki harfle bu şekilde bir birleşme işaretiyle birleşecektir. Üç noktası vardır ve noktaların hepsi harfin üzerindedir. Şimdi bugün öğrendiğimiz harfleri tekrar ederek bugünkü dersimizi bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Elif, Bey, Bey, Tey, Tey, Sey, Sey. Kur'an-ı Kerim'de üç tane peltek harf bulunmaktadır. Bunların birincisini öğrendik bugün. Sey. Sey harfi peltek ve ince bir harftir. Öğrendiğimiz bu dört harfin telaffuzlarını, başta, ortada ve sonda yazılışlarını lütfen ezberleyelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.